Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı Ağustos Pazartesi ve gece saat iki buçuk. Şu an yola çıkmak üzereyiz. Şu an Balıkesir'deyiz. Buradan Çanakkale üzerinden Edirne, Edirne'den Kapıkule, ondan sonra Valeri... Ne?
Enişte kapı.
Eniştek sınır kapısı. Kapıkule. Oradan da Bulgaristan'a geçeceğiz. İlk günümüz Bulgaristan'da. Amin geldi bir tane arkadan. Amin. Size tekrardan haberlerim. Şimdi artık yola çıkıyoruz. Babamı ayık tutmam lazım. Annem arkaya geçti. Oh, yatacak. Ben de öndeyim. Ben de önde gideceğim. Size video çekeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Videomu şimdiden beğenin. Başındasınız ama beğenin. Öyle. Görüşmek üzere. Bay bay. Saat iki kırkta Balıkesir'den çıkış yaptık. Şu an saat beş buçuk ve sabah ezanı okunuyor. Lapseki feribot iskelesindeyiz. Şuradaki feribota bineceğiz. Saat başı kalkıyormuş. Lapseki'den Gelibolu'ya. Yarım saat sürmez diye düşünüyoruz. Yani babam öyle düşünüyormuş. <laughs> Deniz çok korkunç. Şuna bakın. Korktum ben gemiye binmeye. Ve çok üşüdüm. Allah sonumuzu hayretsin. Anksiyetemiz tavan oldu burada. Ablam aşırı tuttu. Çok korkunç ama arkadaşlar bakın. Ama gözükmüyor. Midem kalktı çok fena. Zaten bilmiyoruz ama herhalde o yüzden. Ne güzel olmaz mıydı?
Madem.
Sen benim kameramanlığımı yap.
Ama sallanıyor.
Şey aldık ki böyle selfie çubuğu gibi bir şey. Onu kullanacağız.
Evet.
Şimdi buradan yukarı çıkacağız.
Ah.
Maalesef feribotlarımızda tuvalet kağıdı eksik. Tuvalet kağıdımız da olsa çok güzel olur. Arabadan aldık geldik. Bir daha bu yolu dönmek zorundayız. Ve mide bulandırıcı gerçekten.
Yol yakınken dönen mi şurada?
Aşırı mide bulandırıcı. Evet.
<laughs> Ben kapı...
Daha sınıra gelmedik ama geri dönmek istiyorum.
Esat dur. <laughs> Esat hem çekip hem şey yapmak çıksın.
Bakma sağ tarafa.
Bakın siz bakın ben bakmayayım.
Can simidi bu benim. Şurası ben buna sarılıyorum. Biz şansımıza bu ters düşeriz abi. Yerinden çıkalım. Kapat. Tuvalete gidiyoruz artık yeter.
Hadi.
Şuradan e, köprüden geçmek yerine feribotla gidiyoruz. Çünkü daha kısa sürüyor ve daha uygun fiyatlıymış. O köprü Çanakkale'de açılan ilk köprümüz. on sekiz Mart iki bin yirmi iki Çanakkale Köprüsü.
Feribottan indik. Şimdi yakıt alıyoruz. <laughs> Annem horluyor. <laughs> Şu an Edirne'ye gidiyoruz. Edirne üzerinden geçeceğiz. Saat tahmini iki gibi Bulgaristan'dayız. Evet arkadaşlar, bilin bakalım nereye geldik. Ama gözükmüyor ki. <laughs> İkinci Selim döneminde Mimar Sinan'ın yaptığı ustalık eseri. Şu an birazcık restore ediliyor sanırım.
Ama başlı başına
Restore ediliyor ama girebiliyor muyuz bilmiyorum. Bence etrafını gezebiliyoruz. Sadece kapalı kısımlara giremiyor. Şöyle. Dört minareli. Selimiye Camii.
giremiyor. Yok.
Restore edildiği için giremiyoruz içeri. Zaten bizden başka kimse yok. Buradan anlamamız lazımdı yani restore edildiğini.
Ben inanmadım başta burası olamaz dedim.
Kimseyi almadık. Ya demin gelirken görmedin mi sen?
Ya gördüm de yani bile
Babam nerede? Ama sen uyuyordun tabii.
yani öyle çok da bilmiyorum, görkemli bir şeye benzetemedim ama şundan gitsem önce güzel bir şeye benziyor da işte böyle çok çok şey.
Selimiye ner- nerede nerede? Aslında güzel ama tam gözükmüyor işte.
Evet.
Bir daha göstereyim.
Anıtları gösterdin mi?
Bence bayağı güzel.
Anıtları.
Şurada da anıtlar var. Bir sürü anıt var. Şeyler oluyor, dayılar oluyor ya, aynı onlar gibi oluyor. Bak oraları gösterirken. <laughs> Sadece yüzüm gözüküyor.
Görüyor.
Aşırı sıcak ya ve saat daha dokuz buçuk falan yani.
On.
on olmuş. Daha kahvaltı da yapmadık. Market alışverişi yaptık. Güzel bir yer bulacağız. Kahvaltı yapacağız şimdi.
Şurada da bir şey var.
Orası da anıt.
Ama orası mezar bura.
Bunlar mezar.
Kapıkule gümrük kapısındayız. Şimdi ne yapacağız? İki tane girişten kontrol mü edecekler bize?
Evet, bir kimliklerimizi kontrol edecekler. Bir araçla ilgili bilgileri kontrol edecekler.
Pasaportlara bakacaklar.
Evet.
Ondan sonra bugün yirmi altı Ağustos Pazartesi saat on ikiye çeyrek var.
Bulgar'a geçiyoruz.
Sabah iki kırkta yola çıkmıştık. Şu an on ikiye çeyrek kala gümrük kapısındayız.
Ailemiz geleceğe dair güzel anılar biriktirmek için bir yolculuğa çıktı. İnşallah kazasız belasız, keyifli güzel zamanlar geçirmeyi planlıyoruz.
Allah nasip ederse.
Allah nasip ederse ailecek güzel anılar biriktirmeye gidiyoruz. Allah'ım herkese ağız tadıyla, sevdikleriyle güzel zaman geçirmeyi nasip etsin.
Amin.
Görüşürüz.
Geçelim, sınırı geçelim. Yurt dışında görüşürüz. Evet, burada iyi karşılanıyoruz.
Niye bağırıyorsun ki?
Sesi gitmiyor. Dondurma ve limonata var. Golf. Geldi. Golf hem İsrail malı değil.
Evet.
Boykot ediyoruz. Daha hala bekliyoruz. Bir saat oldu neredeyse. Daha geçemiyormuş. Çok komik olur ha. Trajikomik. Geçtik. Geçtik. Türk kapısından geçtik. <laughs>
Hayır, da araç e, belgelerini vereceğiz.
Ha, bir de araç belge. Ama biz geçtik yani. Bizim şeyimizde sıkıntı olmadı.
Tabii, evet.
En azından pasaportlar.
Pasaportta sıkıntı yok.
Yaklaşık iki saat Türkiye kapısından geçmeyi bekledik. Şimdi bir de Bulgaristan kapısına bizi almalarını bekliyoruz. Bekliyoruz bakalım burası kaç saat sürecek. Dedik bakalım bizi bu kadar uzun süre bekleten neymiş? Kim bizi bu kadar uzun süre bekletiyormuş? Diye bir bakalım dedik. Yani şuna bakın Allah'ın aşkına. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şurası Bulgaristan. Ama yani bir geçemedik kardeşim. Biraz şey yani quickly. <laughs> Hızlı hızlı birazcık çabuk yani lütfen. Bekliyoruz daha hala, artık yeter ya. Çıkamadık daha bir türlü. Bizi al Bulgaristan. Bizi al. Bizi al. Artık yeter.
Orada beş altı tane yer vardı.
beş altı tane var. Burada iki.
Burada iki. Eziyet ediyorlar.
Yapacağım şey
Dışarı tuttu.
Tükür.
Tükürme.
Tükür Bulgar'a.
Hayır. Öyle. Komşu ülke.
Komşu sanki.
<laughs> Bakalım saat kaç oldu? Saat iki buçuk yani. on bire çeyrek kala geldik yani Kapıkule Gümrüğü'ne.
On bir.
Saat şu an iki buçuk. Çıkana kadar büyük ihtimal dört olacak. Gideceğimiz yerde merkezde yani Sofya üç saatmiş. Nasıl geleceğiz bugün ben anlamadım. Bakalım. En ucunda kaldık. beş sıra var. Kafasına göre sayıyla alıyor herhalde yani. Bizim araba da şurada kaldı. Bir tur daha bekleyeceğiz bu beş sırayı. beş saat sonunda artık Bulgaristan'a giriş yaptık.
Yok bir şey yok mu?
Artık sıkıldım. Kaç saattir yoldayız? Kaç saattir yoldayız? Gümrüğü geçtik, kaç saat oldu? Hala yoldayız. Bütün gün çöp oldu. Akşam gezebilirsek akşam gezeceğiz. Bir de yarın sabah.
Can mı? Bilmiyor ki. Video çekiyorsun. Video, video.
Saat yedi. Varana kadar sekiz. Bugün full günümüz yolda geçti gibi bir şey oldu. Sıkıldım arabanın içinde oturup durmaktan. Gerçekten bak sinirlerim tepeme çıktı bak.
Ya üzümü buldu, ekmekte, ekmekte peynir olsa güzel olur da.
Vallahi bel fıtığı olacağım burada. Tam yani sınır gümrük kapısından başkent niye bu kadar uzak? Sorabilir miyim yani? Gerçekten babam zaten yaklaşık kırk saattir uyumuyor herhalde. Yolda uyuyacak diye ben de uyuyamıyorum. Arada böyle oluyor ama. <laughs> Oluyor ama uyumuyorum. Bunlar uyuyor arkada. Annem zaten horul horul. Ablam arada dalıyor. Ben uyuyamıyorum babamdan korkuma. Arada şeritten falan şey oluyor böyle. Ben korkuyorum. Arada dalıyorum ama sonra bir sesi hemen uyanıyorum. Yollar zaten bozuk. Her yer çukur. Otobandayız ama her yer çukur yani. Öyle bakalım. Akşam gezersek akşam çekerim. Bir de yarın sabah gezdiğimiz yerleri çekerim.
Evet.
Nereye bakıyorsun?
Uykusu geldiği için üzüm yiyor. Üzüm yiyince uykusu açılacak. Sen de az duygularını aktarsana. <laughs> Hayır, küfür etmek yasak. Hayır, düzgün konuş.
Hiç beğenmedim.
Bir de gümrükteki insanlar o kadar yavaşlar ki. Çok sinir oldum. Bir de biraz yoldaki gözlemlerimizi aktaralım.
Ne?
Sanırım benzinliğe öyle girip sadece lavaboya girip çıkamıyormuşsun gibi bir şeyler alman gerekiyormuş. Bir şey alıp girebiliyormuşsun yani, lavabosunu öyle kullanabiliyormuş. Bir de ne vardı başka? Hiçbir şey yok. Full orman. Birkaç tane köy vardı. Bir de bugün uykusuzluktan iyice artık tahammül seviyemiz eksilerde.
Yemek bile mutlu etmiyor beni şu an.
Bütün gün arabada geçti gibi oldu yani.
Ben çok sinir oldum bu şeyde, sinirde.
Şimdi kalacağımız yere gideceğiz. Ondan sonra akşam gezeceğimiz yerlerde açık bir yer varsa oraya gideceğiz. Neyse, kalacağımız yerde görüşmek üzere. Daha bizim bir, bir saatlik yolumuz daha var. Artık hepimizin göz torbaları çıktı. İstemiyorum. Var bende. Bay bay. beş metre tünel.
Hayır, yedi yüz metre.
yedi yüz metre.
Ve herkes
Bir kilometre.
Hadi.
Ben ölürüm ben.
Bu gördüğümüz heykel ise Azize Sofya heykeli. Azize Sofya yaşadığı ülkeyi korumak için savaş veren ve bu uğurda şehit olan bir kadın kahramanımız. Burası iki bin on iki bin on iki yılları arasında yapılan Serdika metro kazıları sonucunda bulunan eski bir yerleşim yeri. Metronun adı Serdika. Aynı zamanda metronun kazısı sırasında burası bulunduğu için buraya da Serdika Antik Kenti adı veriliyor. Cami de var. Çok güzel bir şey. Cami var. Bugünümüz birazcık ziyan oldu gibi. Çünkü beş saatimiz gümrükte geçti. üç saat yolda geçti. sekiz saatimiz gitti zaten. Bir sadece turlamak için çıktık dışarıya. Şu meydanı dolaştık yani. Azize Sofya heykeli falan. Bunları dolaştık. Çok bir yer gezemiyoruz maalesef. Gösterebildiğim kadarıyla gösterebildiğim yerleri gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Buradan birazcık abur cubur alalım. Abur cubur videosu yaparız size. Çok güzel olur. Değişik bir içerik çıkmış olur. Atıştırmalıklarımızı aldık geldik arkadaşlar. Gösterelim mi? Chill. Sonra bir tane şöyle normal sütlü çikolatamız var. Annem istedi. Bir tane çilekli çikolata var. Bunu ablam istedi. Değişik bir şey bu da. Oku markasını.
Like o kek.
Lycon. Spor kek.
Yumuşak kek bence.
İçecek spor gibi.
Açılmış ama.
İçecek biraz açıldı. Şampanya gibi bir patladı. Birazcık saçıldı. Şeftalili. Büyük ihtimal fusti yani. Bir bakalım. No alkol.
Belki sevmiyorsun. Vay, baktın mı içine alkol yazıyor?
Yazıyorum. No alkol. Biz alkol içmiyoruz.
Hmm, güzel.
Bir de cheesecake çikolatalı. <laughs> Bunun da bir parçası yok. Şimdi tatlarına bakıyoruz arkadaşlar.
Basit bir kızım daha alkol var bende.
Hayır, şeftali soda gibi.
Hmm.
Gazlı. Senin telefondan flash aç nasıl pis.
Pis.
Şimdi videomuz sanki baştan beri böyleymiş gibi davranalım. Aynı yerden mi yesek hepsini yeriz?
Üstü çakma çikolata.
Ama cheesecake değil.
Beyazı bu ne?
Cheesecake, çikolatalı cheesecake diye aldık.
Çakma çikolata oluyor ya. Üstü çakma çikolata.
Şu da kedi dili.
Hmm.
Kedi dili ne alaka?
Altı krema çok az şekerli.
Ama hafif yenir.
Hmm. Fiyatlarını söylesene <laughs> bence.
on sekiz Bulgar parası ikiye bölüyoruz. dokuz euro yapıyor. dokuz euroyu da çarpıyorsun.
Çarpma kurla.
E şu gösterdiklerimize bin liraya yakın para verdik.
üç yüz altmış lira falan yapıyor. kırk liradan hesaplasan.
Normal aslında. Çok kötü değil.
Hmm.
Çok yiyemeyeceğim. Kamera var ha. Aparta geldik de burası şey hostel diye geçiyormuş. Kamera var. Tam olarak şurada. Bakıyorlar. Ama çok dolu. İlk defa bu kadar dolu cips görüyorum. Normal cipstir bu.
Evet, Lay's kokuyor.
Çok aşırı yağlı.
Olsun, denemiş olduk. Bir daha denemeyiz.
Hmm.
Üç tane çıkarttım.
Bugün yolda o kadar abur cubur yedik ki artık midem almıyor.
Bak bu. Bu onda on.
Normal çikolata. Çileği de var ha.
Ha benim mi?
Hayır böyle.
Al. Ben çok beğenmedim.
Güzel, ben beyaz çikolata seviyorum.
Hello, kapandı.
Merhaba demedim mi?
Tamam öyle dedi.
Merhaba.
Şimdi son. Şimdi bir tane yeter. Normal var ya. Hem de küçük kek kokuyor. Allah o.
Bu seri bugün ilk ve son olabilir. Midem çok dolu benim.
En sevdiğim bu.
Midem kusacak. Evet. Bu kadardı. Çok yorgunuz. O yüzden uyuyacağız. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün pek enerjik değilim artık. Kusura bakmayın. Artık videolarımı çarşamba ve pazar günleri atmaya karar verdim. Öyle yapıyordum yani. Buradan da söyleyeyim. O şekilde bilgilendireyim dedim. Hepinize iyi geceler. <laughs> Niye iyi geceler? İyi geceler, tatlı rüyalar.
Sana iyi geceler.
Bana da iyi geceler. Uyumak istiyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Şimdi hemen bu Alexander Nevski Katedrali'nin yanında sönmeyen ateş var.
Anne kaybolma.
Bunun da bir anlamı vardı da. <laughs> Hepsini araştırdım aslında gelmeden de unuttum yani. Sönmeyen ateş. Hiç sönmüyormuş öyle diyorlar. Şöyle.
Hadi biz Türkiye.
<laughs> Saçma. Şimdi bir de aslan heykeli var. <laughs> Herkes bana bakıyor gibi hissediyorum da. Yabancı ülkedeyiz ya, sıkıntı yok.
Kimse anlamıyor.
Bakarlarsa aman. Düşünsene bir tane Türk varmış.
Aslanı çek.
Aslan heykeli.
Gör. Çok masum bakıyor. Bak bakışını çek.
Ağlayacak gibi.
Andan öpeyim.
Hayır, dokunabiliyoruz mu? Gerçi biri oturdu da fotoğraf çekildi. Ben dokunabiliyorsun diyor. Antika pazarına geldik. Magnet alacağım ben. Gittiğim her yerden inşallah magnet alacağım. Bir tane küre aldım. Bir de magnet aldım. Çok güzel. Magnetler iki buçuk euro. Kar küresine beş euro verdim. Ama çok güzel. Çok güzel. Bence çizimdir.
Osmanlı.
Osmanlı değil mi? Bence çizim bunlar. Yoksa niye asılsın? Ya şu yapıya bayıldım ya, bayıldım. İçi de çok güzel. Resimleri hep kendileri çizmiş. Çok mükemmel ya. Aşırı beğendim. Biz şu an Sofya'dayız. Bulgaristan'ın başkenti. Genel olarak zaten yapılar burada. Tarihi olan yapılar. Buraları dolaştık. Biraz vaktimiz vardı. Buradan artık Sırbistan'a geçeceğiz. İkinci günümüz Sırbistan'da geçiyor. Çok geç kalmadan yola çıkacağız. Çünkü beş saatlik bir yolumuz varmış. beş saatlik yolumuzdan sonra Sırbistan'a varacağız. Orada görüşmek üzere.